kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Eğer ben bir sabah gelecek parda neydem? Oğrolu burnunuki baharını da kanından çiçekler açar yamanla, Oğrolu burnunuki baharını da kanından çiçekler açar yamanla. Cümle şehitlerin omuzlarında da bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler daha hoş. Yokken ya muja muja gerçekler daha hoş olaca, olacak oldular olaca, ki Ardından bitmeyen mutlu gerçekler bir sabah gelecek karda aydınlık. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan ay